Merhaba çocuklar, bugünkü masalınız benden. Bugünkü masal, bazılarınızın bildiği, bazılarınızın ilk defa dinleyeceği bir masal. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Uzak ülkelerden birinde bir kraliçe yaşarmış. Her yerin karlarla kaplı olduğu bir gece kraliçe pencerenin önünde nakış işliyor ve hayaller kuruyormuş. Birden eline iğnenin batmasıyla bembeyaz kumaşın üzerine birkaç damla kan damlamış. Kraliçe, bir kızım olursa beyaz tenli, yanakları elma gibi kırmızı, saçları da kömür karası gibi simsiyah olsun demiş. Aradan aylar geçmiş, kraliçe dünyaya bir kız çocuğu getirmiş. Kraliçenin dilekte bulunduğu gibi doğurduğu kız bembeyaz tenli, elma gibi kırmızı yanaklı ve simsiyah saçlı bir kız çocuğuymuş. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Fakat kraliçe doğum yaptıktan birkaç saat sonra maalesef ölmüş. Aradan aylar geçmiş, kral tekrar evlenmiş. Evlendiği kraliçe çok güzelmiş. Fakat kendinden güzelini görmek istemeyen ve buna asla tahammül edemeyen kibirli biriymiş. Her gün odasındaki aynanın karşısına geçer. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada diye sorar. Ayna da ona sizsiniz kraliçem diye cevap verirmiş. Yıllar geçmiş, Pamuk Prenses on dört yaşına gelmiş. Kraliçe yine günlerden bir gün aynanın karşısına geçip ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada diye sorunca ayna kraliçeye, kraliçem güzel olmasına güzelsiniz ama Pamuk Prenses sizden daha güzel diye cevap verince kraliçe öfkeden deliye dönmüş. Günlerce yemek yememiş, uyku uyuyamamış. Sarayın avcısını çağırıp ona, Pamuk Prensesi ormana götürüp orada öldür. Kanıt olarak da bana kalbini söküp getir diye emretmiş kötü kalpli kraliçe. <sighs> Avcıya kraliçenin bu isteği akıllıca gelmemiş. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirim diye düşünürken e tabi kraliçenin emrine de karşı gelmek olmaz diye düşünmüş. Ve avcı Pamuk Prensesi alıp ormana götürmüş. Bıçağını çıkartmış. Pamuk Prenses avcının niyetini anlayıp ağlamaya başlayınca avcı da ona kıyamayıp öldürmekten vazgeçmiş.
Pamuk Prenses koşarak ağaçların arasında gözden kaybolmuş. Avcı bir hayvan avlayarak onun kalbini sökmüş ve kraliçeye götürerek onu öyle kandırabileceğini düşünmüş. Akşam olunca Pamuk Prenses küçük bir evin kapısına gelmiş. Kapıyı çalmış, açan kimse olmamış. Cesaretini toplayıp içeriye girmiş. Bir masa üzerinde yenmeye hazır olan yiyecekler, yedi küçük tabak, yedi küçük sandalye, duvar dibinde de yedi tane küçük yatak olduğunu görmüş. Beklemiş ama kimseler gelmemiş. Pamuk Prenses çok aç ve yorgun olduğu için yemeklerden yemiş ve yataklardan birisini yatarak uykuya dalmış. Birkaç saat sonra evin sahipleri gelmişler. Bunlar gümüş madeninde çalışan yedi tane cüceymiş. Cüceler eve girdiklerinde Pamuk Prenses'i görmüşler. Ne kadar güzel bir kız diyerek onu uyandırmaya kıyamamışlar. Sabah olduğunda Pamuk Prenses uyanıp da yedi cüceleri karşısında görünce çok korkmuş. Bir süre geçtikten sonra onlardan kendisine zarar gelmeyeceğini anlayıp başından geçenleri tek tek yedi cücelere anlatmış. Yedi cüceler Pamuk Prenses'i çok sevmişler ve orada kalmasını istemişler. <clears throat> Yedi cüceler Pamuk Prenses'i çok sevmişler ve orada kalmasını istemişler. Yedi cüceler işe giderken Pamuk Prenses'e "Kapıyı kimseye açma. Üvey annen senin yaşadığını öğrenirse gene öldürmeye kalkar" demişler. E kraliçe günlerden bir gün yine aynanın karşısına geçmiş tabii ki. "Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" diye sormuş bütün kibiriyle. Ayna da kraliçeye, "Buraların en güzeli sensin kraliçem. Lakin dağların ardında küçük bir evde yaşayan Pamuk Prenses dünyalar güzeli" demiş. Bunu duyan kraliçe yaşlı bir kadın kılığına girmiş ve bir sepete elma doldurup Pamuk Prenses'in bulunduğu yere gitmiş. Oraya geldiğinde kapıyı çalmış. Pamuk Prenses içeriden seslenmiş. Yaşlı bir kadın çok yorulduğunu ve orada dinlenmek istediğini söyleyince iyi kalpli Pamuk Prenses kapıyı açmış. Kraliçe ona sepetteki elmalardan birini uzatmış. Pamuk Prenses zehirli elmayı ısırır ısırmaz elma boğazına takılmış ve olduğu yerde düşmüş. Akşam olduğunda yedi cüceler eve geldiğinde Pamuk Prenses'i uyandırmaya çalışmışlar ama bir türlü uyandıramamışlar. Pamuk Prenses'in başında günlerce ağlayıp durmuşlar. Pamuk Prenses'in öldüğünü düşünüyorlarmış ama onu gömmeye kıyamıyorlarmış. Ona camdan bir tabut yapıp yüksek bir tepeye koymuşlar. Günlerden bir gün bir prens Pamuk Prenses'in olduğu yerden geçerken onu görmüş ve hemen ona aşık olmuş.
Prens cücelere, onu sarayıma götürmeme izin verin demiş. Cüceler prensin bu isteğini kabul etmişler. Prensin uşakları tabutu yerinden oynattıklarında Pamuk Prenses'in boğazına takılan elma parçası ağzından düşüvermiş. Böylece kötü kalpli kraliçenin yaptığı büyü bozulmuş. Pamuk Prenses olanlardan habersiz ne olduğunu anlamaya çalışırken karşısında yakışıklı prensi görünce hemen ona aşık olmuş. Pamuk Prenses ve prens evlenmişler ve kötü kalpli kraliçeden çok uzak ülkelerden birinde çok mutlu bir hayat sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tahtına. Hepinize öpüyorum. Sevgiyle kalın çocuklar.